Arkadaşlar yaz ve sonbaharda kuraklık isteyen bir tarım ürününün aşağıdakilerden, ovalardan hangisi ya da hangilerinde yetişmesi daha zordur demişiz. Tamam mı? Şimdi şöyle düşüneceksiniz. Türkiye'nin büyük bir kısmında yaz kurak. Peki hangi iki iklimde yaz kurak? Akdeniz iklimi ve karasal iklim. Yani step ikliminde, bozkır ikliminde yaz kurak. Peki yazı yağışlı olan iklimlerimiz hangisi? Onlar da iki tane. Yaz yağışlı. Bir, sert karasal iklim. Bu Erzurum, Kars, Ardahan'daki sert karasal iklim. İki arkadaşlar Karadeniz iklimi. Her mevsim yağışlı ya. Dolayısıyla yazlarda yağışlı. Şimdi buna göre ayrım yapacağım. Şimdi Amik Ovası Hatay'da Akdeniz iklimi var. E dolayısıyla ne var? Yaz kurak. Tamam mı? Merzifon Ovası Amasya'da. E karasal iklim var, bozkır iklim var. Yaz kurak. Dolayısıyla bu ikisinde yetişebilir bu tarım ürünü. Rahatlıkla yetişebilir. Ama Pasinler Ovası nerede? Pasinler nerenin ilçesi? Erzurum'un. Sert karasal iklim, yaz yağışlı. Yaz yağışlı. Bafra nerede? Samsun'da. Hangi iklim var? Karadeniz iklimi. E her mevsim yağışlı olduğunda yaz da yağışlı. Dolayısıyla Bafra Ovası ve Pasinler Ovası'nda bu ürünün yetişmesi biraz daha zordur diğerlerine göre. iki ve dört doğru yanıtımız olur. Doğru yanıtımız D şıkkı olur.